الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, hutbemizin mevzusu Kur'an-ı Kerim'de seksen küsür yerde geçen namaz hakkında olacaktır. Aziz kardeşlerim, namaz eğilerek yükselmenin adıdır. Namaz müminin miracıdır ve miracı ekberin mazharıdır, cilvesidir. Namaz Hazreti Muhammed'in gözümün nuru dediği fiilin adıdır. Namaz cennetin anahtarıdır. Namaz ubudiyetin, Allah'a kulluğun en büyük göstergesidir. Ve namaz ruhun, aklın rahatının adıdır. Ve namaz bizi adam eden fiilin adıdır. Adam kelimesi üç harflidir. Elif, dal ve mim. Namaza durduğunuz zaman kıyamda elif gibi dimdiksinizdir. Rükûa gittiğiniz zaman dal harfi gibi eğilirsiniz. Secdeye gittiğinizde mim harfi gibi kapanırsınız. Dolayısıyla namaz insanı adam eden fiilin adıdır. Ve en faziletli amel hangisidir diye sorulunca Resulullah'a, vaktinde kılınan namazdır diyor Hazreti Resulullah. Ve imandan sonra en yüksek hakikat namazdır. Namaz Halık-ı Zülcelal'ın davetine icabettir. Ve namaz kılan bir insanın, beş vakit namazı tam kılan bir insanın, diğer dünyavi amelleri de ibadet hükmünü kazanır. Beş vakit namazınızı kılıyorsanız, iş yerinde balyoz sallamanız ibadettir. Süpürge sallamanız ibadettir. Pazarlık yapmanız ibadettir. Namaz kılan insanın bütün amelleri ibadet hükmünü kazanır. Namaz aziz Müslümanlar, namaz. İslam'da en önemli ibadet namazdır. Kabirde imandan sonra sorulacak ilk soru namazdır. Sahabi şöyle diyor. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her sabah namaza giderken kızı Fatıma'nın evinin önüne gelir. Es-sala, es-sala, es-sala ya Fatıma binti Muhammed.
Namaz, namaz, namaz Muhammed'in kızı Fatıma. Ve devam ediyor. Aman ha aman kızım Fatıma. Deme yavrum babam Hazreti Muhammed'dir. Namazın yok ise yavrum, mahşer yerinde ben sana bir şey yapamam diyor Allah Resulü. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaza öyle ehemmiyet veriyor ki, bir hadisi şerifte şöyle diyor. İstiyorum ki Bilal'e emredeyim ezan okusun. Ve yanıma da birkaç tane genç alayım. Yanlarında da odun alayım. Kapı kapı gezeyim. Namaza gelmeyenlerin evlerini başlarına yakayım. Bunu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Namaza gelmeyenlerin evlerini başlarına yakayım. Veda haccında Resulullah son hastalığında, Allah Resulü'nün vefatına yakın olduğu günlerde Hazreti Ayşe annemiz bize anlatıyor. Diyor Resulullah ayılıp bayılıyor idi. Allah Resulü bir ara ayıldı ve ağzından bir kelime çıktı. Esellen nas ya Ayşem. İnsanlar namaz kıldı mı ya Ayşem? Hazreti Resulullah ayılıp bayılıyor, bunu söylüyor. İnsanlar namaz kıldı mı ya Ayşem? Ya Resulallah seni bekliyorlar. Gidin Ebu Bekir'e söyleyin. İnsanlara namaz kıldırsın, namaz. Namaz gençler, namaz. Ve namaz öyle ehemmiyetli bir ibadettir ki hiçbir şekilde terkine cevap yoktur. Hiçbir şekilde namazın terkine fetva yoktur. Nerede olursa olsun namaz kılınacak. Namazı kimler kılmaz? Kafir namaz kılmaz. Çocuk balik olmayınca mesul değil namazdan. Ve deli namaz kılmaz. Ve kadınlar hasta olduğu zaman namaz kılmaz. Namaz kılmayanlara soruyorum. Bu dört şıktan hangisisiniz? Namazı beş vakit kılmayan hangi şıktansınız ben size soruyorum. Namazın terkine hiçbir şekilde fetva yok aziz Müslümanlar. Said Nursi Hazretleri mahkemede yargılanıyor. Kurban olduğum ustad, davası yolunda bütün ömrünü feda etmiş bir insan.
Yargılanırken ezanı Muhammed okunuyor. Said-i Nursi Hazretleri cübbesini çıkarıp serip namaza duruyor. Namazı bitirince hakim şöyle diyor: sen ne yapıyorsun? Senin karşında hakim var, hakim. Sen ne yapıyorsun? Said-i Nursi Hazretleri dönüyor. Sen neyin hakimisin? Uykun geldiği zaman göz kapaklarına hakim olamıyorsun. Yemek yediğin zaman bağırsaklarına hakim olamıyor, tuvalete gidiyorsun. Hakimler hakimi olan, eleysallahu bi ehkemil hakimin olan Allah'tır diyor Said-i Nursi Hazretleri. Namazın terkine hiçbir şekilde fetva yoktur. Ve yine Said-i Nursi Hazretleri şöyle diyor. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam, sinnen yani yaşı büyük, cismen gövdesi büyük, rütbeten rütbesi büyük bir adam bana dedi ki namaz güzeldir ama beş vakit insana usanç veriyor. Ustad diyor, şeytanı dinledim, aynı şeyi bana da söylüyor. Şeytan size diyebilir, namaz güzel ama beş vakit usandırıyor. Ama şunu bilin aziz kardeşlerim, Miraç'ta Allah Celle Celaluhu Resulullah'a şöyle diyor: Habibim Muhammed, ben şu beş vakit namazı ümmetine farz kıldım. Kim bu beş vakit namazı kılıp huzuruma gelirse onu cennete koyacağıma ben azimu şan olan Allah söz veriyorum. Allah sözünden dönmez. İnneke la tuhliful mi'ad. Ama namazsız huzuruma gelenlere bir vaadim, bir sözüm yoktur diyor Allah Celle Celaluhu. Namaz aziz Müslümanlar. Hazreti Ayşe annemiz diyor, Resulullah vefatına yakın hastaydı. Bana dedi Ayşem, birilerini çağır da beni namaza kaldırsınlar. Diyor Resulullah'ın koluna Ali ve Abbas girdiler. Resulullah'ı namaz için kaldırdılar. Hazreti Resulullah'ı namaza götürürken ayakları yerde sürünüyordu Hazreti Muhammed'in. Şaka mı yapıyordu Hazreti Muhammed? Allah onun için Kur'an'da diyor ki لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Senin gelmiş geçmiş her şeyini affettim Habibim. Hazreti Muhammed ayakları sürünerek namaza gidiyordu diyor Hazreti Ayşe.
Ayakları sürünerek namaza giden peygamberin uyumaktan namazı kaçırmış, gözü şişmiş ümmeti. Ah ah! Neyi konuşayım ki? Sabah namazında camiler bomboş. Müezzin efendi feryat ediyor, camiye gelen yok. Gecenin bir vaktinde sokakta bir bağırışma duysanız veya telefonunuz çalsa anlarsınız ki mühim bir iş var. Gecenin saat üçünde telefonunuz çalsa veya dışarıda bir bağırma duysanız dersiniz büyük bir olay var. Türkiye'de doksan bin camiden sabahın saat dördünde aynı anda Es-salatu hayrun minen nevm sedası yükseliyor. Büyük bir olay var aziz Müslümanlar. Büyük bir mesele var, mesele. Namaz, namaz, namaz aziz Müslümanlar, namaz. Ve biz şimdi namaz konusunda biraz sıkıştırmaya korkuyoruz. Biraz daha ağır konuşmaya korkuyorum. Acaba diyorum cumadan cumaya camiye gelenler kızarlar mı? Acaba Ramazan'dan Ramazan'a camiye gelenler kızarlar mı? Size benim hiçbir düşmanlığım yok. Dört mezhebe göre araştırın, namaz kılmayanın hükmü nedir? İçinizde hepiniz bir mezhebe bağlısınız. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Araştırın, namaz kılmayanın hükmü nedir? Üç mezhebe göre namaz kılmak teklif edilir. Namazı kılmazsa öldürülür diyor. Üç mezhep. Şafii, Maliki, Hanbeli. İmam-ı Azam hapsedilir diyor. Namazı kılana kadar dövülür diyor. Namaz aziz Müslümanlar, namaz. Resulullah aleyhissalatu vesselam hiç kimseye beddua etmemiştir ama bir yer hariç. Bakın iyi dinleyin. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam hayatı boyunca toplu beddua etmemiştir. Ama bir yerde Hazreti Muhammed beddua ediyor. Hendek Savaşı yapılıyor. Resulullah'ın çadırı oklar altında oklanıyor. Allah Resulü ikindi namazını kaçırıyor. Ve sonra ellerini kaldırıp şöyle diyor. Ya Rab, onların kabirlerini ateş doldur.
Evlerini ateş doldur. Karınlarını ateş doldur. Bizi namazımızdan alıkoydular ya Rab. Uhud savaşında yanağı yarılıyor. Mübarek dişleri şehit oluyor. Sa'd bin Ebi Vakkas diyor, ellerini kaldırdı Resulullah. Ben dedim Hazreti Muhammed beddua edecek. Ellerini kaldırdı, şöyle dedi. Allahümme gfirli kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi kavmi affet, bağışla. Onlar bilmiyorlar ya Rabbim. Kendisinin dişini kıranlara, yanağını yaranlara beddua etmeyen Hazreti Muhammed ikindi namazını kaçırmışlar diye Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam onlara beddua ediyor. Ve Kur'an'da Müddessir suresi var, Müddessir suresi. Allah Celle Celaluhu ezeli ve ebedi ilmiyle mahşerde cennetliklerle cehennemliklerin konuşmasını bizlere haber veriyor. Açın Müddessir suresini. Açın orada bakın okuyacağım ayeti. Allah mahşerde cennetliklerle cehennemliklerin konuşmasını bizlere haber veriyor. Ne diyor ayeti kerimede? Fi cennetin yetesâelûne anil mucrimin. Cennetlikler cehennemliklere soracaklar. Müddessir suresinde bakın. Allah size sınav öncesi kopya veriyor. Allah diyor. Fi cennetin yetesâelûne anil mucrimin. Cennetlikler cehennemliklere diyecekler. Sizi şu sakar cehennemine düşüren şey nedir? Sakar demek derileri çürüten ateş demek. Sizi bu sakar cehennemine düşüren nedir? Ve onlar şöyle diyecekler. Kalu lem neku minel musallin. Biz namaz kılıcılardan değildik. Biz namaz kılanlarla dalga geçerdik. Erkek eğilir mi derdik? Erkek elini yere koymur derdik. Allah bize haber veriyor. Kalu lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik, namaz kılıcılardan değildik. Ve ayetin sonunda Allah ne diyor biliyor musunuz? فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. O namaz kılmayanlara hiçbir şefaatçinin, Hazreti Muhammed de dahil, Hiçbir şefaatçinin şefaati fayda vermeyecek diyor Hazreti Allah. Değerli kardeşlerim, namaz, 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 namaz. Ve bugün namaz kılmayanlara soruyorum, niye kılmıyorsun? Hocam ben namaz kılmıyorum ama benim kalbim temiz. Senin kalbin Hazreti Muhammed'den daha mı temiz? Hazreti Ebu Bekir'den daha mı temiz? Hazreti Osman'dan daha mı temiz? Hazreti Ali'den kalbin daha mı temiz? Ve kalp temizliğiyle cennet yok aziz Müslümanlar. Size yalan söylemişler. Cennet amele bağlı, amele, amele. Kalbim temiz diye cennet yok aziz Müslümanlar. Kalbin temizliğine Allah bakmıyor. Allah sizin amelinize ve ibadetinize bakıyor. Ve veli görmek ister misiniz diye bir soru sorayım size. Veli görmek ister misiniz? Yani böyle veli bir zat görmek ister misiniz? Hepiniz istersiniz değil mi? Bakın size ben veli göstereceğim. Sabah namazı vaktinde camiye gidin. on yedi yaşında bir delikanlı bir tuşa basmakla günahın her türlüsüne ulaşmanın mümkün olduğu bu dönemde, telefonun bir tuşuna basarsanız bütün günahlara ulaşabileceğiniz bir dönemde, on yedi yaşında bir delikanlı TikTok tuzağından atlamış, zina tuzağından atlamış, kadın tuzağından atlamış, uykusunu bozmuş camiye gelmiş. on yedi on sekiz yaşında bir delikanlı görürseniz vallahi o velidir. Ben size yeminli konuşuyorum. Namaz vaktinde evinde seccadesinin üstünde duran Ayşe bacım velidir. Gençlik on yedi on sekiz yaşındaki gençler günah tuzağından atlayıp camiye geliyorlarsa onlar velidir değerli kardeşlerim. Namaz dedim, namaz, namaz. Hazreti Ömer'i namaz üzerinde vurdular. Hepiniz bilirsiniz. Hazreti Ömer'i namaz üzerinde Ebu Lü'lü vurdu. Gerisini Misver bin Mahreme'den dinliyoruz. Misver bin Mahreme diyor ki, Medine sokaklarında geziyordum. Bağırışmalar duydum. Ne oluyor dedim. Daha ne olsun dediler. Hattaboğlu Ömer'i vurdular. Ömer'i vurdular. Ömer yere yıkıldı, kalkmıyor.
Doktorlar, hekimler, tabipler geldiler. Ömer ayılmıyor. Misver bin Mahreme diyor, Ömer'i tanımamışsınız. Ömer'i ayıltmasını ben bilirim. Nasıl ayıltırsın? Bakın diyor, Ömer'i ben nasıl ayıltırım? Ayak ucundan kulağına doğru geliyor Hazreti Ömer'in. Ömer vurulmuş yerde yatıyor hareketsiz, altı yerinden hançerlenmiş Hattaboğlu Ömer. Misver bin Mahreme diyor, ayak ucundan kulaklarına doğru geldim. Egildim dedim. Es-sala, es-sala, es-sala Ömer. Namaz, namaz, namaz Ömer. Ve diyor o öldü sanılan Ömer kıpırdamaya başladı. Gözünü açtı şöyle dedi, namaz vakti mi geldi? Evet ya Ömer, namaz Ömer, namaz, namaz. Ve diyor Hattaboğlu Ömer dedi, bana su getirin. Abdest alıp namaz kılmam lazım. Hekimler geldiler dediler, Ömer teprenirsen yaraların patlar. Yaraların kapanmış patlar Ömer. Namazı kılma Ömer. Ve diyor ki Hattaboğlu Ömer'in gözünden yaşlar boşaldı. Hazreti Ömer diyor şehadet parmağını Hazreti Muhammed'in kabrine çevirdi. Ömer vurulmuş şehadet parmağını Hazreti Muhammed'in kabrine çeviriyor. Ve şöyle diyor. Biliyor musunuz dostlar? Şu kabirde yatan dostum Hazreti Muhammed hayattayken bana şöyle dedi. Ömer namazı terk edenin Allah'ın yanında değeri yoktur.